Dünyanın en büyük mozaik müzeleri arasında yer alan Zeugma Mozaik Müzesi, hafta sonları binlerce yerli ve yabancı turist tarafından ziyaret ediliyor. Yılın ilk dokuz ayında dört yüz bini aşkın kişinin ziyaret ettiği müzede özellikle hafta sonları ziyaretçi yoğunluğu yaşanıyor.
Merhaba, e, ben Gaziantep'liyim. İlk defa geldim. E, Bayağı farklı, e, Roma dönemi hakkında bayağı farklı yeni şeyler edin, e, bilgi edindim. E, İlk defa gelmemin pişmanlığını yaşıyorum şu an. E, Keşke daha öncesinden gelseydim. Müze, yani Roma dönemi hakkında bize çok fazla bilgi veriyor. E, O, o dönemin yaşantısını, o dönemin mimarisini, sanat şey, tarihini hakkında bayağı bilgi veriyor. O yüzden bayağı etkileyici buldum. Bayağı güzel, e, entelektüel olarak bayağı güzel bir şeyler kattığını düşünüyorum. Bu kadar yoğunluk beklemiyordum açıkçası. Hafta sonu olduğundan dolayı bilmiyorum ama e, bayağı fazla Gaziantep turizm için de bence çok etkili. E, bayağı katkı sağladığını düşünüyorum. E, bu kadar fazla mozaik olduğunu beklemiyordum. Bayağı fazla. Ben sadece Çingene kız olduğunu zannediyordum ama e, bayağı fazla müze var. Özellikle geometrik e, mozaikleri çok beğendim.
Müze gerçekten çok ilginç. Bir Antepli olarak ikinci gelişim buraya. Ee, çok uğramıyoruz böyle e, müze gezmeleri falan. Çok yapmıyoruz ama insan yapınca da neler kaybettiğini o zaman anlıyor. Böyle yerleri gezince buranın e, ambiyansıyla beraber. Mozaikler çok etkileyici özellikle. İnsan gerçekten beklediğinden fazlasını buluyor burada.
Çevremizde birçok e, dünya ülkesinden insanlar var. Onların arasında bir Antepli olarak keşke daha önceden gelseydik. Keşke daha sık gelsek buralar. Keşke her mozaiğin ayrı ayrı hikayesini bilsek. Daha çok hakim olsak. Yani hafta sonumuzu da burada arkadaşlarımızla beraber geçirmek istedik.
İstanbul'dan geliyorum. Antep'e ikinci gelişim ve ikinci gelişimde de tekrar aynı müzeyi ziyaret etmekten çok keyif alıyorum. Gerçekten çok büyük bir kalabalık var ve burası bir tarih kokan, e, inanılmaz bizim geçmişimizle ilgili, mozaiklerle ilgili bir sürü sanat eserini görebildiğimiz bir yer. Gerçekten e, çok yakınken ama bir o kadar da dokunmak konusunda hassasiyet gösterilen bir yer. O yüzden de çok keyif aldım. İkinci kez geliyorum ama bundan yaklaşık bir on yıl önce gelmiştim. on yıl önce de aynı hisleri yaşamıştım. Şimdi tekrar aynı hisleri burada yaşıyorum. Yani çok ciddi bir kalabalık var ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen bir sürü tur şirketlerini görüyoruz burada. Birçok kişi aynı kareye bakıp farklı duygularla hissettiği bir an yaşıyoruz burada.
Adana'dan e, Gaziantep'e denetim nedeniyle geldik. Tabii boşluk bir zaman yarattık ve Zeugma Müzesi'ni gezmeye geldik denetçi arkadaşlarımızla beraber. Ben geçen yıllarda gelmiştim. Tekrardan e, gelmek istedim. E, gerçekten çok güzel bir yer. E, yani bazı eserler tekrardan iadeleri sağlanmış. Özellikle şuradaki heykellerin örneğin. Gayet güzel, e, bayağı da bir kalabalık tur şirketlerinin ve insanların tercih ettiği bir yer. E, yani gelmelerini tavsiye ederim ben. Güzel bir müze. E, her geldiğimde çok şaşırıyorum, çok beğeniyorum. E, yani bu e, kazıyı yapan kişilerin, bulan kişilerin emeğine, ellerine sağlık.